Evet arkadaşlar, şimdi ilk dersimize başlıyoruz. Hemen Bismillah diyoruz, vatandaşlığa başlıyoruz. Temel hukuk kısmından başlıyoruz arkadaşlar. İlk konumuz arkadaşlar sosyal hayatı düzenleyen kurallar. Evet, Muhammed Hoca sosyal hayatı düzenleyen kuralları bize nasıl anlatacak? Dediğim gibi ben alışılmışın dışında arkadaşlar ders anlatıyorum. Ama alışacaksınız bana. Alıştıktan sonra da kopamayacaksınız. O zaman ne olacak arkadaşlar? Vatandaşlık tam böyle bittikten sonra kafanıza oturacak. Aa, basitmiş ya diyeceksiniz. Taşlar yerine oturduğu zaman diyeceksiniz kendi kendinize ben bu dersi yapabiliyorum. Şimdi bakın, sosyal hayatı düzenleyen kurallar. Bizim sosyal bir hayatımız var değil mi hepimizin? Ve bu hayat içerisinde dine göre yaşayanlarımız var. Ahlak kurallarına göre yaşayan ülkeler var. İnsanlar var. Görgü kurallarına göre, örf adet kurallarına göre, hukuk kurallarına göre. Hocam diyeceksiniz her yerde hukuk kuralı var mı? Tanzanya'da var mı bilmiyorum ya da ne bileyim Amerika'nın balta girmemiş ormanlarında var mı bilmiyorum ama bizim ülkemizde var. Olmayan ülkelerde de olabilir. Şimdi bakın, sosyal hayatı düzenleyen kurallar arasında din kuralları. Şimdi bakın, herkes bir dine mensup olabilir. Bunda herhangi bir sakınca yok. Kimse sana hangi dine mensupsun diye ne yapamaz? Dayatmada bulunmaz. Zaten anayasa diyor ki din, vicdan, hürriyet ve düşüncelerin açıklanmaya zorlanamaması. Yani ne demek bu? Herkes bir dine mensup olabilir. Kimseye de bunun açıklanması zorlanamaz. Din kuralları bizim uymakla zorunlu olduğumuz kurallardan mı? Hayır. Peki biz din kurallarına göre %90 Müslüman bir ülkeyiz. Yaşıyor muyuz? Yaşamayan da var, yaşayan da var. Veya Hristiyan birisi veya Musevi birisi. Hocam peki bunun bir yaptırımı var mı? Hayır. Herkes bu konuda özgür. Peki din kuralları değişebilir mi? Değişmez. Din kuralları sabittir. Çünkü biliyorsunuz İslamiyet'e göre ne arkadaşlar? Bir Kur'an-ı Kerim var ve o kurallar sabittir. Peki burada bir durduk. Din kurallarına durduk. Peki ahlak kuralları nasıl bir şey? Arkadaşlar toplumdan topluma değişebilir mi ahlak kuralları? Değişebilir değil mi? Niye? Arkadaş sana göre subjektif olarak ahlaksızlık olarak değerlendirdiğin bir durumu başka birisi için gayet normal olabilir. Hukuki bir yaptırımı var mı? Yok. Yani mesela örneğin Babasının yanında ciklet çiğneyen birisi, bacak bacak üstüne atan. Bizim toplumumuzda mesela babaya saygı vardır değil mi? Ne oldu? Öyle bir durum, sakız çiğnedi, ciklet çiğnedi veya atıyorum bacak bacak üstüne attı. Biraz labali labali konuştu. Ne dedik? Ne ahlaksız ya dedik. Birazcık saygın olsun ya dedik değil mi? Peki arkadaş bunun için bir ceza var mı? Hayır. Amerika'da rahat bir yaşam mesela dış ülkelerde öyle diyoruz biz de. Ben öyle biliyorum. Bir küçüklüğümden biz hep öyle öğretiliyor. Orası daha rahat, daha şey işte. Babaya mesela ne haber Johnny diyebiliyorsun. Ama bizde diyebilir misin? Ne haber Ahmet? Benim babam ismi Ahmet. Ne haber Ahmet? Babam der ki oğlum hayırdır ya. Hayırdır der yani. Şimdi ahlak kuralları için bir yaptırım yok. Ama neyse, nasıl bir yaptırım var? Kınarlar seni. Manevi bir yaptırım. Görgü kuralları, bakın. Örneğin ben gitmem de gece kulübüne gittim diye. Ya da gece kulübüne değil bir kafeye gittim. Veya atıyorum bir eğlence merkezi yerine gittim. Ve kendi kendime arkadaşların yanında duruyorum. 2-3 tane de kız var. İşte 2-3 tane erkek arkadaşımız var. Yeni kızlar gelmiş. Ondan sonra ben de artistlik yapacağım tabii. Kendim bir şey zannediyorum. Hemen çıkardım cüzdanı. Bu arada koydum. İçinde dolarlar, eurolar var. Bu arada biliyorsun dolar, euro çok yüksek. Dolar koyunca daha cazibeli oluyor. Neyse. Tak. Zippo koydum. Tak. iPhone Pro Max 14. En son modeli. Tak. Arabanın anahtarı. BMW 320. Bilmiyorum BMW, Mercedesçiler var ama ben BMW'yi seviyorum. Mercedes'i de seviyorum, BMW'ciyim. Bunları koyduk. Cüzdanı koyduk. Zippo'yu koyduk. Tak. Parlament. Dikkat bak bu çok önemli. Koydum. Sonra kızlar böyle baktı. Kendi arasında böyle ya bu ne kro ya dedi. Görgüsüz dedi ya. Dedi her şeyini buraya koydu saçlı dedi bizim görmemizi istiyor. Güya kendisine tav olacağımızı zannediyor dedi. Bana görgüsüz dedi kendi aralarında konuşurken. Bak şimdi bakın görgü kuralları beni kınadılar. Manevi bir yaptırım var değil mi? Hukuki bir yaptırım var mı? Yok. Veya örnek vereyim. Bizim toplumumuzda mesela atıyorum bazı şeyler görgüsüzlük olarak akledilebilir. Şimdi görgü kurallarından kastımız aslında bizim kendi aslında adab-ı maşeret diye bir kurallar vardır biliyorsunuz. Mesela bir kimseye 3 kereden fazla yemek yer misin diye ısrar etmek görgüsüzlüktür.
Benim anam, oğlum ne ölümü ye. Oğlum gel bak yemezsen vallahi seninle daralırım bak. 10 defa adamı diyor ki yem, anne yemiyor ya, yemiyor. Arkadaş yemiyor adam ya, sen niye zorluyorsun? Adam tok gelmiş ya da tok. Bizimkilerde nedir? Yedirmeden ne yapmazlar arkadaşlar? Göndermezler. Kesin. Ben teyzemlere her zaman gittiğimde veya bizim akrabalara şişmişim zaten. Üzerine tatlılar, meyveler, şunlar bunlar. Ya yemiyorum. Yemesen de bu sefer beni ayıplıyorlar. O yüzden şimdi adab-ı muaşeret derken bazı kurallar vardır. Onları mesela bakın, enteresan kurallar var. Görgüsüzlük olarak aklediliyor. Onlara bakmanızı tavsiye ederim. Ama herhangi bir hukuki yaptırım yok. Örf adet kuralları. Evet arkadaşlar. Bizim örf adetlerimiz meşhurdur değil mi? Ne bileyim kuşak bağlama gibi değil mi geline mesela ne yapar? Erkek kardeşi kuşağı bağlar. Peki testi kırarlar mesela. Her yörenin bizde bir adeti vardır, bir örfü vardır, doğru mu? Bunu uygularız veya uygulamayız. Bu bize kalmış bir şey. Peki bir şey söyleyeceğim. Örf adet hukuku dersem orada duracaksın. Zamanla örf adet olmuş ve hukukumuza girmiş kurallara örf adet hukuku diyoruz. Ama örf adet kuralı demesi lazım. Sosyal hayat düzenleyen kurallar. Dikkat. Bazı kaynaklar almıyor örf adet kurallarını. Arkadaşlar alınması lazım. Bu da sosyal hayat düzenleyen kuralı. Peki bu üç tane kural, ya bu dört tane kural manevi yaptırım, yani hiçbir şekilde kimseye bir yaptırımda bulunamıyorlar. Geldik bizim asıl meselemize. Hukuk kuralları. Arkadaşlar hukuk kuralları maddi yaptırım. Yani nedir arkadaşlar? Devlet gücü. Hocam ne demek devlet gücü? Arkadaşlar siz kanunlara aykırı gelirsiniz. Kırmızı ışıkta geçtiniz, ceza yersiniz. Adam yaraladınız, ceza yersiniz. Değil mi? Bir ara pandemi vardı. Allah başımızdan bir an önce def etti. Şükürler olsun. Pandemi süreci maske takmasaydık ceza alırdık değil mi? Yani hukuk kuralları diyor ki sana, kardeşim sen uyacaksın. Uyulması zorunlu kurallardır. Ve maddi yaptırım sana para, sana ceza verebilir, hapis cezası. Dikkat.
Seni uyarır. Uygulamazsan ne yapar? Seni devlet diyor ki ben tutarım. Devlet diyor ki ben her zaman senin ensendeyim diyor. Dikkat edilmesi gereken nokta. Demek ki ne diyeceğiz? Diğer kurallara göre hukuk kuralları maddi yaptırım, yani devletin gücü vardır diyeceğiz arkadaşlar. Özellikle bu uygulamayı bileceğiz. Peki hocam hukuk kurallarının yaptırımları nelerdir? Evet, 5 tane yaptırımımız var. Hemen sıralıyorum. Arkadaşlar birinci yaptırımımız ceza. İkinci yaptırımımız cebri icra. Üçüncü yaptırımımız tazminat. Dördüncü yaptırımımız iptal. Ve beşinci yaptırımımız hükümsüzlük. Arkadaşlar. Bakın ceza ile başlayalım. Bir müeyyide, bak yaptırım, müeyyide aynı şey. Yaptırımla müeyyide aynı anlama geliyor. Ceza ile başlayalım. Bakın ceza dediğimiz şey değerli arkadaşlar neye göre? Bakın 657 Devlet Memurları Kanunu'na göre 1, 2 Türk Ceza Kanunu'na göre TCK'ye göre 3, Kabahatler Kanunu'na göre. Yani 657'ye göre Türk Ceza Kanunu'na göre ve Kabahatler Kanunu'na göre cezalar var. Bizim için önemli olanları ben söyleyeceğim şimdi size. Şimdi 657'ye göre arkadaşlar disiplin cezaları var. Kimlere? Memurlara. Bak sınavlarda hatta ÖSYM disiplin cezalarını 2 sene üst üste sordu. Bundan 3 yıl önce. Bakın disiplin cezalarını zaten idare hukukunda anlatacağım detaylı. Ben yine size disiplin cezaları hangileri olduğunu söyleyeceğim. İdare hukukunda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım size. Neler? Bakın uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması, meslekten çıkarma. Bakın değerli arkadaşlar, en hafifinden en ağırına doğru gider bu. Sıralama bu şekildir. Sıralamayı da özellikle kaçırmıyoruz. Önemlidir. Ve bunlar 657'ye göre. Tamam. Burada bir problem yok. Bir de TCK'ye göre, TCK yani Türk Ceza Kanunu'na göre. Arkadaşlar burada Türk Ceza Kanunu'na göre ceza türleri.
Türk Ceza Kanunu'na göre ceza türleri. Neler? Arkadaşlar iki tane ceza türü var. Birincisi hapis cezası. İkincisi adli para cezası. Evet. Adli para cezası. Arkadaşlar hapis cezası müebbet hapis cezası, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ve süreli hapis cezası. Evet. Evet. Siz de yaşayın arkadaşlar. Şimdi müebbetle bakın önce bir hapis cezası türlerine bakıyoruz. Tam hapis. Müebbetle ağırlaştırılmış müebbet arasındaki fark, ikisi de ömür boyu. Fakat birisi daha ağır şartlarda arkadaşlar cezası infaz edilir. Müebbete göre. Yani işte günlük işte yemek miktarı ne bileyim daha ağır tek hücreli yerde kalma gibi mesela. Koğuşta değil de ona benzer şartlar var. Şimdi tabii müebbet de ağırlaşma müebbet de belli bir yıldan sonra uygun görürlerse denetimli olarak bırakılabilir. Serbest bırakılabilir ama uygun görülürse. Onların yılları var. Onlar sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Belli bir yıldan sonra. Ama ömür boyu hepsi. O da kesin çıkarsınız diye bir şey yok. Onu söyleyeyim. Ama şartlar oluşursa belli bir yılı geçtikten sonra yanlış hatırlamıyorsam 36 yıl olması lazımdı. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Denetimli olarak çıkarılabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi süreli hapis cezasından bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın bir ceza. Bir ceza. <clears throat> Dikkat edin buna özellikle. Bir aydan az, 20 yıldan çok olamaz. Yani bir cezanın süreli olması demek bir cezanın bir aydan az, 20 yıldan çok olamaması anlamına geliyor. Eğer ki bir ceza bir yılın altında ise, bir ceza bir yılın altında ise kısa süreli hapis cezası diyoruz buna arkadaşlar. Çıkmış sınav sorusudur. Dikkat.
Kısa süre. Zaten bir yılın şeyde yazmıyor, mevzuatta yazmıyor ama bir yılın üzerinde olan cezalarda otomatikman ne oluyor? Uzun süreli hapis cezası oluyor. Buna da dikkat ediyoruz. Kısa süreliyle uzun süreli açıklamış olduk. Ve süreli hapis cezası neymiş? Bir aydan az, 20 yıldan çok olamaz diyoruz. Adli para cezasına gelelim. Arkadaşlar adli para cezasına gelip sonra cebri icraya geçeceğim. Bakın bir ceza 5 gün ile 730 gün aralığında ise, yani bakın burada ne demek istiyoruz? Sana ceza verecekler ama bu cezanın miktarı 5 günle 730 gün aralığındaysa. Bu ne demek? Bu şu demek. Sen adli para cezası alabilirsin demek. Ama her ceza adli para cezası olarak nitelendirilemez. Bunları bilmenize gerek yok ama adli para cezasının kaç gün aralığında olduğunu. Şu gün aralığında adli para cezası alabilir. Örnek ver hoca, bize örnek ver. Tamam diyorsun da eyvallah da bize bir örnek ver. Şimdi değerli arkadaşlar, kafamdan atlıyorum. Türk Ceza Kanunu'na göre günlük ceza miktarı 20 TL ile 100 TL arasındadır. Bu ne demek? Ben Muhammet Aktürk 100 günlük bir ceza aldım. 100 günlük bir ceza aldım. 100 gün. Ve bana dediler ki Muhammed senin adli para cezası olarak bunu uygulayacağını söyledi hakim. 20 TL ile 100 TL şu demek, günlük ceza miktarını hakim belirler. Senin durumuna bakar, senin haline bakar ve der ki sana günlük 50 TL ceza veriyorum dedi. Ve 100 günle çarptığımız zaman benim 5000 TL adli para cezam olmuş oluyor. Evet, bunların arkadaşlar ödemezsen hapis cezasına çevrilir. Onu da söylemiş olayım. Yani adli para cezası bu şekilde. Son bir cümle daha söyleyeceğim. Ondan sonra bu ilk dersimizi de kapatıp cebri icradan ikinci dersimize devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Kabahatler Kanunu'na göre dediğimizde Kabahatler Kanunu'na bakın idari para cezası diye bir şey var. Duymuşsunuz. İdari para cezası. Değil mi? İdari, bak bu idari para cezası.
Hocam bu ne demek? Arkadaşlar mesela yere tükürdün. Çevre kirliliği. Ceza alırsın. Yani vermiyorlar ama günümüzde uygulamıyorlar ama çöp attın. Mesela fabrikalara çok kesiyorlar bu cezalardan. Bacalarından işte ne bileyim atıklarından dolayı. Maske takmama. Trafik kırmızı ışıkta trafikte kırmızı ışıkta geçme. Ehliyetsiz araç kullanma. Kapalı alanlarda sigara içme. Yani biz hapis cezası olmayan tamamen parayla karşılığını ödediğimiz cezalar var. Yani kapalı alanlarda sigara içme, maske takma cezası, trafikte kırmızı ışıkta geçme, ehliyetsiz araç kullanma, çevre kirliliği, mesela çok büyük ses yaptı gürültü kirliliğinden dolayı. Mesela bir anımı anlatayım ben size. Bir gün biz işte yukarı arkadaşlarla işte bekar evinde oturup muhabbet sohbet ediyorduk. Neyse aşağıda da teyze var. 70 yaşında. 70-75 yaşlarındaydı. Ondan sonra bak bak kapımızı polis çaldı. Allah Allah dedik, ne oluyor ne bitiyor? Dedi çok gürültü yapıyorsunuz. Ondan sonra dedik ki ya biz gürültü yapmıyorduk. Yani çok normal ses tonlu konuşuyoruz aslında. Aslında çok da gürültü yapmıyorduk açıkçası. Dedik ki teyze de geldi. Ondan sonra kim şikayet etti dedik. İşte şikayet edeni söylemiyorlar biliyorsunuz. Neyse aradan bir gün geçti. Biz dedik tam gürültü yapmıyoruz. Neyse. Aslında ceza kesebilirsiniz de, polis arkadaş. Kesmedi tabii ki de. Tamam dedik gitti. Teyze geldi ertesi gün. Teyze sen mi şikayet ettin? Siz dedi çok gürültü yapıyorsunuz dedi. Önce çok gürültü yapıyorsunuz dedi dün dedi. Ha ben anladım hemen. Teyze dedim. Sonra efendim teyze dedim. Efendim teyze diye bağırmaya başladım. Lan ne ara duydun sen, daha beni yakından duyamıyorsun teyze dedim ya. Sen o sesi nasıl duydun ya arkadaş? Nasıl duydun da bizi şikayet ettin? <laughs> Neyse daha yakından duyamıyorsun dedim. Neyse dedi çok tez, yani muhtemelen çocukları veya atıyorum kendisi de olabilir bilmiyorum. Öyle bir anımız oldu arkadaşlar. Ama gürültü kirliliği sakıncalı, kimseyi rahatsız etmemek lazım. Ben de kötü örnek olmayayım. Belki kendimce çok ses yapmadığımı düşünebiliyorum ama sonuç itibariyle kimse kimseyi rahatsız etmemeli. Buradan da kamu spotumuzu yerine getirelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Selam diyorum hepinize.